Ee Esra, düğün ne zaman bakalım? Aslında kardeşlerden hangisi önce evlenecek diye sormak lazım.
Vallahi bilmiyorum. Artık kim önce davranırsa. Değil mi aşkım?
Kızın aradı Arif amca. İyiymiş. Selam söyledi çok.
Oh çok şükür.
Bunu da geçen sefer geldiğinde getirmiş. Ama koyamamış karşına. Benden rica etti. Hanımın da çok güzelmiş.
Hayatım, ben çiçek bir şeyler alacağım. Bir şey ister misin? Yok canım. Hadi kızım ya. Yürüsene. Hırsızlık sayılmaz ki. Bu kadar kalabalığın arasından biri almış götürmüş olabilir.
Ee, sahiden güzel kadınmış.
Lüzumsuz ne varsa sok burnunu. İlgicilik işte, ne olacak? Herkese sevimli görünecek.
Ondan demedim. Keşke dedim.
Ne demek keşke?
Bu gelinim olaydı da fotoğraftaki de sen olaydın keşke.
Bedduada son nokta. Şerif anne, kimin kimden önce öleceği belli olmaz. Bence. Vay. Bir kenara birkaç kuruş atalım da sana kefenlik alalım.
Ee, daha fazla rahatsız etmeyelim adamı.
Ne rahatsızlığı be? Ondan rahatı mı var? Ah, yan gel yat. Yediğin önde, yemediğin arkanda. Keka. Yürü gidiyoruz. Hadi.
Ne yapıyorsun?
Sana ne? Sana ne? Bedava veriyorlar. Parasını ben vermedim mi? Heh, hadi.
Burcu, Meryem Akça nerede?
İfadesini imzaladı gitti.
Ya sormadan etmeden niye yolluyorsun?
Niye tutayım?
Ben böyle iş ama ya.
Ne oluyor ya?
Savcı bırakmayın dedi, bırakmayın.
Allah Allah. Geldiğini nereden öğrenmiş ki?
Nereden bileyim, nereden öğrenmiş?
E, bununla mı gidiyorsun? Araban nerede?
Ambulansla geldim ya, orada kaldı.
Tamam söyleyeyim, biri alsın bıraksın sana.
Yok yok gerek yok, ben hallederim. Sen Güçlü'ye git.
Efendim avukat bey.
Savaş Bey, güçlü imzadan sonra çıkıyor.
Nasıl ya? Emin misin? İmzadan sonra tamam yani. Nasıl oldu bu iş?
Meryem Akça şikayetçi olmamış.
Allah Allah. Peki madem. Tamam sağ ol.
Ne olmuş Savaş?
Meryem şikayetçi olmamış. Güçlü çıkıyor. İmzadan sonra dedi. Şimdi o işleri hallediyormuş avukat.
Allah biliyor ya. Çok iyi çocuklarsınız. <laughs> Utandırmadı çok şükür ya Rabbim.
Aferin kıza. Anladı sizle uğraşılmayacağını.
Vallahi gözü kapalı yangına daldı. Ne dersem diyeyim, ne yaparsam yapayım kendi bildiğinden bir adım geri atmadı. Korktuğunu sanmıyorum.
Savaş, ne zaman geliyormuş benimki? Kasaba uğrayalım da kemik alalım. Kemik suyuna çorba yapayım size.
E, Savaş, akşam bana geliyorsun bak, itiraz istemem, her şeyi hazırlattım.
Ay, yok ben Gül anneye gideyim. Ve işimiz var zaten. Güçlü de oraya gelir.
Ne iş hemen?
Merak etme sen. Beni o büyüttü. İsterse döve döve iyileştirir.
Tamam. Sıkılırsan kaç bana.
Sen de dinlen biraz. Yoruldun. Derin. Sağ ol.
Arabayı resim galerisine bırak.
Ne bu saçmalık?
Yetişemedim savcım.
İfade nerede?
İmzadaydı en son, çıkmıştır bile.
Bana göstermeden imzayı mı verdiniz?
Ben sizle konuşana kadar Burcu göndermiş bile. Normal prosedür.
Normal prosedür mü? Ya burada normal prosedür benim. Lafımdan çıkmayacaksınız. Ne demiş ifadede?
Şikayetçi olmamış.
Şu nezarette bir çocuk vardı ya, güçlü müydü, cesur muydu, neydi adı? Ne yaptınız, hastaneye falan sevk etmediniz değil mi?
Burcu bakıyordu ona.
Bir şey desem bak sen Ertan. Olmaz mı? Böyle karşımda susup kalmak zorunda kalmazsın. Ha? Hadi Ertan.
Emredersiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.